Arkadaşlar yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta yine kaldığımız yerden geleneksel hafta sonu rekabetçi serimize devam ediyoruz. Majör oyun çayım var. Dışarıda soğuk bir İstanbul günü bizi bekliyor. Ama biz bilgisayarımızın başında sunuculardayız. Sizler de çayınızı kahvenizi aldıysanız veya yemek yiyorsanız afiyet olsun. Yemek yerken izleyen çok fazla kişi olduğunu yorumlarda görüyorum. Keyifli, güzel bir maç bizi bekliyordur diye umut ediyorum ve artık maçı bulmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu sürede geleneksel hatırlatmamızı yapalım. Videoya lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz sizlerin desteğiyle. Ve bu videoda bir teşekkürü kendime borç biliyorum arkadaşlar. Her videoda çok güzel yorumlar geliyor. Yani yetmiş tane seksen tane fark etmez ama hani ben sizlere yorum atmaya teşvik etmediğim halde hep güzel yorumlar atıyorsunuz. Bu güzel yorum atan ve like atan kardeşlerime ekstra bir teşekkür ediyorum ve maça geçiyoruz arkadaşlar. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar.
Bölgelerini koru.
A'dayız. Sniper'la geliyoruz. Peki sniper'la derken minik sniper'la da gelsek oluyor mu arkadaşlar? Oo. Evet, Deagle H S ile maçımıza başladık. Kapıdan vurmak istiyordum direkt şuradan gelirken ama sonrasında vurduk. Yine problem yok. Kapı içinde mi dışında mı? Oo, gecikmeli site bombası ha. Gri de olabilir adam şu an. Aa, yeni geldi. Aşağı düşerken sıktık. Bir de body vurduk. Aa, adam ikimizi de vurdu lan. Arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Bu round bize güzel bir ders oldu. Burası biliyorsunuz Yiğit'in harman olduğu yer.
Bomba bölgelerini koru.
Yani iyi bir Zula oyuncusu olacaksanız önce burayı iyi oynamanız gerekiyor. Sonra diğer haritaları iyi oynamanız gerekiyor. Burada çabuk olmanız ve disiplini hiçbir zaman bırakmamamız gerekiyor. Biz az önce bıraktık ve cezayı kesti rakip. Şu andan itibaren yüzde yüz full focus bir şekilde maçı kazanmak için elimden geleni yapacağım. İlk round Deagle'ı yerine koymadık. Round'u kaybettik devamında. Bu round onun telafisini yapacağız arkadaşlar. Bomba kiliyle başladık. Güzel oldu bu arada. Ne oluyor beyler? Bitiriyor muyuz round'u? Şuraya destek olalım hemen.
Zula kazandı.
Bravo beyler. Bir bire getirdik durumu. Ee, sniper devam edeceğim arkadaşlar. Short yakına spawn olmadığım sürece, yani kısaya koşacak oyuncu ben olmayacağım sürece sniper devam edeceğim bu maçta. B'den de güzel bir kill alarak başlayalım o zaman. Sniper sekansına yakışır bir kill. Güzel bomba bu arada. Zıplayarak info alacak birisi muhtemelen. Ah ah, pingim var biraz. Kendi pingim. Gözümde ping var.
Ne oluyor? Rakip base'in orada biri var sanırım. Oy! LeBron James gibi gönderdik atışı. Başka var mı burada hocam?
Zula kazandı.
Evet beyler, vitesi yükselttik. dört kill, iki asist ve bir ölme ile vitesi fena yükselttik.
Bölgelerini koru.
Tamam, taarruza geçmişim bu arada. Short yakın koşacağım. Konuşurken az daha atlıyordum bu detayı. Arkadaşlar taviz vermek yok. Taviz verdiğimiz zaman adamlar cezayı kesiyor. Bombaya çok gerek yoktu ama attığımızda fena olmadı. Aha biri var lan. İki kişi var hatta. Şuraya bir smoke atalım, rahatsız olsunlar. Burada duruyor mu hala? Yok. Yine de ben bir çıkıp bakacağım. Belki gelir. Helal lan takım. Takım da fena değil. Fena değil. Bu maç kazanırız gibi duruyor.
Bomba bölgelerini koru.
Şu an tek kötü şey ilk roundu, yani kaybettiğimiz ilk roundu çok erken verdik ve defans tarafını oynuyorken üç round vermemeye çalışıyoruz. Ana hedefimiz bu. Biz birinci roundu erken versek de sonradan güzel tutunduk maça. Bomba sektirmeyeceğim ya. Kapıya bizim çocuklar eğim koyduğu zaman bombaya gerek yok bence. Ya şuraya smoke vereceğim. Kapı yakında duruyor olabilir biraz önce. Aha vallahi duruyor. Şuraya da bir çıkıp bakacağım. Hatta şöyle bir bomba sektireceğim ya. Bombalar çok kötü sekti abi. Oğlum bizim çocuklar çok baskı veriyor ya. Ben aksiyonlara uzak kalıyorum biraz.
Zula kazandı.
Ben de aslında rakip base'e baskı mı versem?
Koru.
Evet, A'da sniper oynuyorum arkadaşlar. Rakipte çok o hava yok. Lider bitiremez muhtemelen rakip oyuncular. Mavi içine bir bomba. Rakip pes etti bence ya. Bir kişi oyundan çıktı. Bu video iki maç oynarız o zaman. Allah orada lan. Gördüm son anda. Ona Deagle deneyeyim mi ya? Maç kolay gözüküyor. Oo, body gitmese çok havalı olacaktı be. Arkadaşlar sniper devam etmiyorum. Çünkü rakip çok geride. Biraz da biz de baskıyı verelim istiyorum. Bombaları da saklayacağım ya. Deagle aldım bir. Buraya bir bomba vereyim. Az önceki kill aldığım yere. Bura geliyor. Helal oğlum lan Memati. Herkesi vuruyorsun. Biraz da bana bırak Memati'ye. Evet, dokuz kill, iki asist ve bir ölmemiz var.
Bomba bölgelerini koru.
Tüm haritada dokuz kişi var şu an. Bir kere ölen sadece ben varım. Bizim takımdan bile herkes üçer kere falan ölmüş. Ben bir kere ölmüşüm henüz. Bakalım böyle devam. Ölmeden devam.
Adamlar kapı giriyor sanırım ha. Bakalım bir haritadan. Evet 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 evet. Kapıya bombayı sektirdim. Geçti bire. Oo, kendimizi nazarladık ya. Bir kere öldük dedik, ikinciyi öldük bu tur. Oo, çocuk parçalıyor ha.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar maç bitmiyor. sekiz dört oldu. E o zaman sniper'ı çıkartalım. Sniper'ı çıkartalım, haritayı kapatalım. Yeni haritaya geçelim artık. Buraya gelmesini bekliyorum ya birinin. Topu çıkmadım ya gerçekten. Ölmüş biri. Birini de ben öldürdüm. Bu işi bitiriyoruz artık. Var mı başka biri? Evet, sniper'ı çekmemizle birlikte dokuz dördü yaptık arkadaşlar. Şimdi de ona dördü vurup sıradaki haritaya boom deyip geçeceğiz.
Bombayı kur ve patlat.
Aga bunu vurmayalım mı ya beyler? Çok yaşadı ha. Bir daha gel. Ah be. Nerede bu? Bu da tamam. Bir kişi daha varmış. Bu da tamam.
Zula kazandı.
Baba illa sniper'ı çıkartayım mı ya chat?
Maçı kazandın.
on beş kill'le eforsuz bir şekilde bu maçı kazandık arkadaşlar. Sıradaki maça boom dedik, geçiyoruz. Arkadaşlar Safranbolu'dayız. İkinci harita olarak Safranbolu'yu seçtim. Eğer düğün salonu, Gaziantep gibi haritaları da oynamamı istiyorsanız gerçekten yorumlara yazın. Şakası da değil.
Bombayı kur ve patlat.
Yoksa ben hep Safranbolu ve Favela oynayarak devam edeceğim videolarımızdaki iki harita oynadığım maçlarda. Evet, kapıyı boş geçmedik. Bu aralar formdayım ya. Kur'an çarpsın zevk alarak oynuyorum ve yansıyor. Mouse'uma yansıyor bu. Short'taki bombayı yemedi. O bombayı yemezse Deagle H S'yi yer az sonra. Traktör önünde biri var. Bizim bütün takımı temizledi. Ayağından vurdum. Aha, Deagle H S'yi de yedi. Dig- Allah söyletti. Deagle H S değilmiş ama. Yapma be oğlum be. Siz nasıl videoları izliyorsunuz arkadaşlar? Çay eşliğinde, yemek eşliğinde. <laughs> Ben de şu an öldükten sonra roundları böyle izliyorum.
Gladio kazandı.
Evet, hapçı. dört vurmuş ve ilk roundu kazandık.
Ve patlat.
Favela'nın ikinci roundunda şöyle bir cümle kurmuştum. Burası yiğidin armağan olduğu yer diye. Aslında Safranbolu da bizim için öyle. Safranbolu da Zula'nın en çok oynanan ve iyi oynamanız gereken ikinci haritası. Belki de birinci haritası. Oğlum adam bütün her şeyi takmış. Arkadaşlar durum bir bir.
Bombayı kur ve patlat.
Oyuna ağırlık koymanın vakti geldiğini düşünüyorum. Çünkü ilk iki round ağırlığımı koyamadım. Ucundan hissettirdik diyebiliriz en fazla. Şimdi gerçek maç başlıyor bizim için. Bu kill'i aldık. Geniş çıktım. Bombalar içimde patlıyor ama bana mısın demiyorum. Güzelli bir deagle H S gönderiyorum Emre'ye. E bizim tryhard'ımız böyle arkadaşlar. Bize vitesi yükselttirmemeleri lazım.
Bomba kuruldu.
Buraya bir bomba göndereceğim. Evet, yedi bombaları gördüğünüz gibi. Zıplama üstünden. Normal yürü. Çok geniş koymuşum ya. Short'tan sniper olduğunu hiç düşünmedim ya. Evet arkadaşlar, round'u kazandık. B'ye hızlı bir koşu patlatalım mı peki? Bir koşumuz gider. B'ye bir koşu patlatalım. Gelmedi. B'ye geldi bire. Nice. Asist aldık. Kill'i biz alamadık ama problem yok. Ok gibi bombalar geldi benden.
Bomba kuruldu.
Oha. Beyler bu maç ha, A'ya kurduk sandım bir an. B'ye kurmuşuz. Ne oluyor beyler? Oğlum full body vuruyorum ya. Eğim şu an pörsümüş biraz benim. Çocuk da ikidir bizi vuruyor ha. Arkadaşlar vitesi yükseltmiştik. Geri düşürdük. Şimdi tekrar yükseltmemiz gerekiyor. Mid'den deagle H S deniyor ya çocuk. Onu bir parçalayalım. Onu bir parçalayalım beyler. Oğlum burayı, burayı çok iyi oynuyor bu çocuk da bak. Karşıdakiler haritaya çok iyi dağılıyor. Sıkıntı küçük. Arkadaşlar karşıdaki kardeşlerin her biri gerçekten güzel oynuyor. Biz de onlara yakışır ciddi bir mücadele ortaya koymamız lazım. Bir de benim olduğum bildikleri için Deagle falan deniyorlar. Çocuklar muhtemelen izleyicimiz. Onlara biz de saygıyı vererek performansımızı ortaya koyalım. Arka gelemez değil mi? Ne oluyor beyler? Kim vurdu oğlum? Short mu şura mı? Buraymış.
Onu smoke'la öl... Ya oğlum geçmiş adam. Oo, ikinci var. Smoke'la öldürmüşüm ben. Aynı karakter diye şaşırdım.
Zula kazandı.
Görev değişikliğine beş dört geride geldik arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Turun M V P'si olamamışız. Şimdi o title'ı maçın M V P'si olarak geri almamız lazım. Haydi bakalım. Evet, ilk kill'imiz geldi. B'ye koşu olabilir bu arada. Bakayım B tünel yedi bombaları mı? Geldi. Abi inanılmaz ya.
Bomba kuruldu.
Ne oluyor oğlum? Lan oğlum yanımdaymış adam.
Bombayı bul ve
Zula kazandı.
Lan bir tane Emre var karşıda. Emre bütün maçı taşıyor da birazcık psikolojide sıkıntı var sanırım.
bomba bölgelerini koru.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi taarruzu aldım. Bu oyunu altı dörtten döndürmemiz lazım. Çok edebiyat yaptık. Biraz da eğimle icraat yapmamız lazım. Short'a geldim. İlk kill'i aldım ama on canım var. Biraz sıkıntı. Umarım short gelmez. Long geldi. Come on, enjoy us man. Arkadaşlar iki tane. Aha. Ya çok açıkta kaldım ya. Allah'tan canım azdı ha. Canım çok olsa daha üzülürdüm, üzülürdüm yani buna. Çok yavaş yaptı şu hareketi. Helal beyler, helal.
Gladio kazandı.
Devam mı? Devam. Aslında long'u da alabilirim de. Short'a gideceğim yine ya. Long'a iki kişi gitti, bitti. Short'u bir tane daha vurduk. Bence bir tane daha var. Şöyle bomba sektireceğim. Yemedi. Tünel yok sanırım. Ne oldu orada? Bizim çocuklar eridi. yetmiş canım var. Canım çok iyi şu an. Öyle devam. Aslında size olayı söyleyeyim mi? Long'u alayım ben. Şuraya bir yatayım. Bitti. Çok iyi bir E S. Helal beyler, helal.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar durum yedi altı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu durumu bozmamız lazım. Öne geçmemiz lazım. Bakalım şu midden. Evet oğlum, çok iyi kill. Çok iyi kill Levu'dan. Bu arada önümdeki arkadaşı bait attım. Yani hapçıyı. Nasıl yaptım onu? Hapçı nereye bakıyorsun abicim? Git B'ye bak. Alo. Niye bana bakıyorsun?
Ah be güzel kardeşim be. Ah be güzel kardeşim be. Ya mid'e ben bakıyorum. A'ya bakan var. B'yi niye bıraktın?
Gladio kazandı.
Neyse olsun. Kazanmışız. Long'u kitleyeceğim. sekiz yedi gerideyiz. Adamlar dört kişiye düşmüş. Bunu değerlendirmemiz lazım. Çok az canım gitti. Problem yok bence. Gördüm adamı. Geldi mi lan? Aynen gelmiş. Hapçı da vuruyor, ben de vuruyorum. Bizim takımda killer ikiye bölündü ya. Yani kazanmamız için tabii vurması çok güzel de. Yüksek skor almayı engelliyor. İki kişi fazla fazla vurursa bölünüyor skorlar. Evet, B'de.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Burada duydum sanki ha. Lan öl artık ya. Neyse. Güzel. sekiz sekiz. Long'a çıkabilir miyim acaba hızlı? Geniş çıksam nasıl olur? Çıktım abi. Şuraya da bomba verdim lan. O da güzel oldu. Bunlara bir smoke atayım, bir daha oraya çıkmazlar bence. Gel oğlum. Bir tane daha var. Bu da B'de o zaman.
Bomba kuruldu.
Geçirmeyelim karşıya.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Hatta fazla beklesem tünel diye düşünmeye başlayabilir. Nice lan. Güzel. Allah'tan apçı canını azaltmış biraz.
İmha edildi.
Evet. Bu kill'le birlikte yirminci kill'imizi aldık arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bir sniper sekansı daha yapacağım. Mid'de güzel kill'ler aldık şimdiye kadar. Smoke atmazsa bizim çocuklar. Ya bunu vursam iyiydi işte. Risk almayacağım. Son el uzatmaya gidebilir çünkü risk alırsak. Kim gelmeye devam edecek mi buraya? Geldi. Oğlum site tarafı da sesler duyuyorum. İnşallah bizimkilerdir ya. Hmm, kısa başı gözükmüş. Short bizde abi. Ben long'u tutayım. Apçı bir daha vurdu ve ona sekiz ile maçı kazanıyoruz.
Gladio kazandı.
Ama rakip dört kişiye düşmese belli değil.
Maçı kazandın.
Emre kardeşimize de moral alkışı verelim. Güzel oynadı. Hapçı da güzel oynadı. Biz de güzel oynadık. Hepimize moral alkışı. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük bu videoluk benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay man.